Kilo vermek için ameliyat ilk çare değil. Bunun belli bir algoritmamız var tabii ama son çare de değil. Bunu şöyle açıklayayım. Şimdi ameliyatta aslında kilo vermenin en ve en sağlıklı yolu sağlıklı beslenme ve egzersiz. Kilo vermenin en sağlıklı yolu bu. Bizim açımızdan tabii ki bu sınırı geçmiş, bunlarla normal kilosuna, sağlıklı kilosuna kavuşamayan insanlarda artık yeni yeni çıkan bazı ilaç tedavileri var. Onlar denenebilir. Ama hani ameliyat da son çare mi? Biliyorsun kilo için birçok öneriler var. İşte biyoenerjidir, akupunkturdur, bir sürü geleneksel tıp yöntemleri falan. Yani ameliyatı da hepsini deneyelim de sonra ameliyat olalım. O da değil tabii ki. Bizim aslında 1991 yılında Ulusal Sağlık Enstitüsü'nün bir ameliyatlar için verdiği bir öngörü var. O da şu: 6 aylık bir diyet ve egzersiz programı ile kilo veremiyorsa ve vücut kitle indeksi de obezite ameliyatı için uygunsa ameliyat olunabilir deniyor. Bizim için ne ilk çare ne son çare. Arada bir yerde.